Hoş geldiniz arkadaşlar. Breaking news. Okan Buruk'u savcılığa çağırmışlar. Bilmiyorum doğru mu doğru değil mi? Ee, Sevilay e, Yılman e, bunu söyledi. Show T V'de programda. Ee, Ela e, Rumı, Rumılay e, o ifade e, vermesi için e, polise ifade vermiş. O yönde de Okan Buruk'u çağırmışlar. Ee, onu ta, o da hanımı tanımıyorsanız Ela'yı, e, Ela e, Fenerbahçe Başkanı'nın sevgilisi, skandal çıkan hanım e, ve Beşiktaş'ta e, Serdar Bilgil e, Bilgiliğine çağırmışlar duyduğum gibi. Onu da söyleyeyim ama o Beşiktaş'la zaten çok bir e, ilgisi yok. Ben herkesin adını söylerim. Duyduğum adları. Ama o doğru mu doğru değil mi bilmiyorum. Okan Buruk'tan da diyemem e, doğru mu doğru değil mi. Ama ifadesini e, alması için polise çağırmışlar. Okan Buruk e, sessiz sessiz poli, polislerin yanına gitmiş, ifadesini vermiş. Ve e, bu doğruysa adam gerçekten bu işin içinde bir, bir küçücük böyle küçücük bir e, etkisi varsa benim gözümde Galatasaray onu atmalı. Şerefli gururlu Galatasaray diyor ya, çok şerefli gururlu takımsın. Peki tabi. Bak bu Galatasaraylara karşı değil. Benim kanallar, benim kanalıma saldıran e, Digiturk üzerinde saldıran kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zaten onlara e, e-postada e, mail attım. Bana lütfen cevap verin. Digiturk, siz zaten benim kanalıma şimdi bakıyorsunuz. Digiturk lütfen cevap verin. Başka kanallara niye müsaade ediyorsunuz? Bana niye bu sorunu çatıyorsunuz? Bu hukuk önünde haksızlık. Onu da biliyorsunuz. Onun için e, lütfen cevap yazın. Bana e-mailimi yazın. E-postadan cevabımı yazın. Bunu duymak istiyorum. Şimdi devam gidelim. E, adam çağrılmış. Bu işin içinde bir küçük bir e, etkisi var mı yok mu bilmiyorum. Ama Okan Buruk polise çağrılmış. Polislere ifade verilmiş ve bir, tez, bir, bir kez M G duyduğum gibi bir ifade daha vermeli. Ee, Okan Buruk gerçekten bu işin içinde varsa ben bunu Galatasaray Kulübü'ne diyorum. Kendini çok temiz gösteriyor ya. üç senede bir de hakemler onların hakkını yiyor ya. T F F, M F, M H K hepsi onlara saldırıyorlar ya. Ee, onların e, Dursun Özbek'i bunu diyor ya. O zaman sen dediklerin doğruysa bu adamını atacaksın. Atmıyorsan o zaman da artık bu lafları yiyeceksin. Galatasaray ne yaptığını. Fenerbahçe'nin başkanından ne istiyorsunuz? Siz ne demişsiniz, demişsiniz duydum. Onun için ama Okan Buruk suçsuzsa tabii de e, herkes ona hak ettiği saygıyı göstermeli. Ama doğu, adam yaptıysa güle güle. Ve Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar abone olun. En çok da Beşiktaşlılar. Siz Beşiktaş seviyorsunuz. Başka kanallar bana saldırıyor.